Şimdi biraz da Şerif Hüseyin hakkında konuşmak isterim. Niye Şerif? Ee, öğrendik ki şeriflik var, seyitlik var. Pardon. Şerif Hüseyin bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz otuz bir yılları arasında yaşamış. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on altı yılları arasında Mekke emiri olarak görev yapmış. bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi yılları arasında da Şerif Vezir Ali Haydar Paşa Mekke emiri olarak görev yapmış. Yavuz Sultan Selim Suudi Arabistan'ı bin beş yüz on yedide aldığı zaman bin beş yüz on yedi bin dokuz yüz on yedi demek ki tam dört yüz yıl Osmanlı hükümranlığında sürmüş. Mekke Şerifliği diye bir müessese oluşturulmuş. Mekke Şerifliği. Yani burada bunun seceresi de var zaten kayıtlarda. Şerif demek Muhammed'in kızı Fatıma'nın büyük oğlu Hasan'dan gelen soya deniliyor Şerif. Yani Osmanlı'da biz kutsal toprakların ancak hizmetkarıyız mantığı içerisinde. Oraya klasik bir e, sancaktar ya da e, görevli atamamış. E, yine kutsal ederi olan bir soydan gelen birilerini atamayı uygun görmüş. dört yüz yıl boyunca huzur içinde yaşasınlar diye. Bir de seyitlik makamı var. O da e, Fatıma'nın diğer oğlu Hüseyin'den de gelen, yani ve başka kızlar da var tabii bu arada. E, onlardan da gelen torunlardan, torunlara ilişkin soylar bunlar. Onlara seyit deniliyor. Şimdi hala günümüzde şeriflik duymam ama seyitlik çok. Bizim aile seyittir, seyittir, nedir ne değildir. Bir farklı bir makam gibi takdim var. Osmanlı'da da bunun müesseseleri kurulmuş. Sahte seyitler de çok türemiş çünkü. Bir de ilmiye sınıfında bir e, pozisyon üretilmiş veya bir e, Nakibül Eşraflık diye bir kurum üretilmiş. Nakibül Eşraf niteliği taşıyorsan ilmiye sınıfının en üst makamında oluyorsun. Ve padişahın yanına sorgusuz sualsiz sen zamanı sen ayarlayarak gidebiliyorsun. Padişah da ona uymak zorunda. Ve aynı mecliste padişahla aynı yerde, aynı seviyede bir sedirde veya nerede oturuyorlarsa posta oturuyorsun, yerde oturuyorsun. Altta falan değil yani, aynı. Seyitsin çünkü. Şerifsin, seyitsin. Yani nakibül eşraf deniliyor ona. Çok üst, ilmiye sınıfının en üstü. Böyle bir bilgi var. Şimdi gelelim gene Şerif Hüseyin'e. Şerif Hüseyin genelde İstanbul'da tutuluyor. Abdülhamit orada tutuyor. Ne hikmetse son senesi bin dokuz yüz sekiz senesinde benim kaynaklardan öğrendiğim Hicaz emiri olarak da atıyor. Hüseyin bin Ali bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da doğdu. bin sekiz yüz doksan üç yılında yine İstanbul'a çağrıldı ve göz hapsinde biraz ama iyi şartlarda yaşıyor. bin dokuz yüz sekizde ikinci Abdülhamit tarafından Mekke Şerifi olarak atandı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların bağımsızlığı için ayaklanma başlattı ve Birleşik Krallık'tan destek gördü. Hayır, bunu Birleşik Krallık hazırladı zaten. Dedi ki e, hilafetin merkezi İstanbul. İngilizler böyle dedi. Hilafetin merkezi uzun zamandır dört yüz yıldır İstanbul. Halbuki kutsal topraklarda olmalı. Nasıl ki Hristiyanlığın merkezi e, Roma, İtalya, Roma, orada Vatikan, Hristiyanlığın merkezi Vatikan, oradan bütün dünyaya hükmediyorlar. Sen de İslam'ın merkezi olarak hilafetin kutsal topraklarda olması lazım dendi. Bu da o havaya girdi. Zaten Osmanlı'nın başı biraz sıkıntıdaydı İngiltere ile, Fransa ile. E, oğlunu İstanbul'a gönderdi. E, bu arada işte İttihat Terakkicilerle görüşmek üzere, o zaman dönemde o var. Baktı gördü ki olacak gibi değil. Bu iş kantarın topuzu başka türlü şey diyor. İngilizlere angaj oldu. Tekrar söyleyelim. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların bağımsızlığı için ayaklanma başlattı. Ve Birleşik Krallık'tan destek gördü. Halbuki Birinci Dünya Savaşı'nda ilk defa Osmanlı fetva çıkardı.
Hilafetin başı olarak Almanların da ısrarlı, ısrarı ve talebi üzerine e, Osmanlı yönetimi devleti Mehmet Reşat cihat çağrısında bulundu. Amaç işte İngilizlere karşı Suudi Arabistan'daki, Mısır'daki, Hindistan'daki Müslümanlar İngiltere'ye karşı isyan edecekler, ayaklanma başlatacaklar. Beklenti buydu. Yani cihat ilan edildiği zaman. Tam bu tersine döndü Suudi Arabistan'da. İngilizler bu kez Hicaz emirini kışkırttılar. Osmanlı'ya karşı isyan başlattılar. bin dokuz yüz on altı yılında bağımsızlığını ilan etti ve kendini Hicaz Kralı olarak ilan etti. Arabistanlı Lawrence ile birlikte isyana önderlik etti. Orada Arabistanlı Lawrence diye bir arkeolog devreye giriyor. İngiltere adına ajanlık yapan, P R yapan biri. Daha doğrusu İngiltere adına e, lobi yapan, teşkilatlandırmaları ön ayak olan bir, bir İngiliz. Savaştan sonra kurulan İngiliz ve Fransız manda yönetimlerini kabul etmeyerek kendini tüm Arap ulusunun kralı ilan etti. Şimdi İngilizlerle pazarlık yaptı bu isyana çıkart başladı. İngilizler ona dediler ki, bunun bir talebi vardı. Tüm Arap bölgesini almaktı. Yani Kudüs dahil buna, Suriye, Irak, hepsini alacağım dedi. Bütün bunların başı ben olacağım dedi Şerif Hüseyin. Madem siz beni hilafetin başı yapacaksınız, ilk elden bu topraklar benim kontrolümde olsun dedi. İngilizler yok dediler ama baktılar gördü olacak gibi bunu oyalamak lazım. Nitekim öyle öyle oldu. Ee, o sözler verildi. İngiliz sözüdür neticede. Savaştan sonra e, kurulan İngiliz ve Fransız manda yönetimlerini kabul etmedi. İngiliz ve Fransızlar dediler ki hayır, sen manda yönetimi kabul edeceksin. Bağımsız değilsin. O dedi ki ben bağımsızım. Öyle böyle. O zaman Suudları gündeme getirdi İngilizler. Necd kasabasında. O da Necd bölgesinin başı olarak Suud hükümranlığını gündeme getirdi. Suudlarla bu Hicaz emirini karşı karşıya getirdiler. Necd her iki emiri de İngilizler yarattığı halde sonunda Suud emirliği Hicaz emirliğini yok etti. Yani Şerif Hüseyin'i yok ettiler. Veya etkisini azalttılar.
Nitekim savaştan sonra da İngiliz ve Fransız manda yönetimleri tesis edildi. Ama bu kendisini Arap ve bu bölgenin kralı ilan etti. Kabul etmedi. Etmemesi nedeniyle İngilizlerle arası açıldı. Bu sıralarda İngilizlerin desteğini Suudi ve Vahabi saldırılarıyla karşı karşıya kaldı. Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarafından kaldırılmasından sonra Mekke ve Medine'nin elinde olmasına dayanarak kendisini yeniden halife ilan etti. Bir süre sonra Suudilerin desteklediği İhvan tarafından, ki o İhvan hala var, Taif'te yakalandı ve İngilizler tarafından Kıbrıs adasına sürgün edildi. Daha sonra oradan ayrılarak Ürdün kralı olan oğlu birinci Abdullah'ın yanına yerleşti ve bin dokuz yüz otuz bir yılında orada öldü. Şimdi İngilizler bunlara söz verdi. İşte Irak'ın başına senin oğlunu getireceğiz. Suriye'nin başına senin oğlunu getireceğiz. Ee, işte Ürdün'ü getireceğiz. Ürdün'e getirmişler. Irak'a da getirdiler. Ama Suriye ve Lübnan'a ha dedi, orada şeyler var. Ee, orada Fransızlar hükümran oldu savaştan sonra. Orada da hüküm sürecekti ama olmadı. Bu konuları daha sonra inceleyeceğiz. Hicaz cephesinde e, yaşanan en önemli olaylardan bir tanesi de Medine Müdafası'dır. Bu önemlidir. Birçok e, önemli mesajları, ibretleri içinde barındırır. Medine Müdafası Şerif Hüseyin'in bin dokuz yüz on altıda İngiliz desteğiyle isyan ederek Medine'yi hedef alması üzerine başladı. İki yıl yedi ay sürdü. Mondros Mütarekesi'nin imzalanması üzerine Padişah altıncı Mehmet e, müdafada ısrar eden garnizon komutanı Fahrettin Paşa'yı ikna ederek bu müdafaa sona erdi. Medine'deki Osmanlı garnizonu mütarekeye göre silah bırakan son Osmanlı Birliği oldu. Medine'de kısa süreli Haşimi iktidarı başladı. Çatışmalardan ötürü Medine halkının ciddi bir kısmı göç etmek zorunda kaldı. Kuşatma sonunda garnizon komutanı Fahrettin Paşa İngilizler tarafından tutuklanarak Malta'ya sürgün edildi. Böyle kısaca bir hikayenin tanımı var, özeti var. Kuşatmadan evvel neler oluyordu?